seksen milyon bize ulaşabiliyor mu?
Ne kadar, nasıl baş edeceğiz ben de bilmiyorum bu yoğunlukla.
Bu, e, onları...
Kamera arkasındaki bir dakika rejiden ben bir cihaz isteyeceğim.
Hayır, o zaman oturalım. Hayır, o zaman buradan oturalım.
Bir dakika.
Hepimiz acaba canlı yayına kim ne yazmış onu okuyalım.
Ben ben rejiden bir cihaz alıp geliyorum hemen. Şimdi bu ilk yayınımız olduğu için birazcık şey olacak. Teknik bir takım arızalar yaşayacağız tabii ki. Yok, benim var.
Sana, sana diyorum ki şu kamerayı yan tut.
Benim var.
Daha onu başaramadık.
Ha? <laughs> Pardon.
Günlerdir bu canlı yayına hazırlanıyoruz biliyorsun. Ve
Günlerdir.
inanamıyorum.
Ben öğleden sonra saat üçte öğrendim bunu.
<laughs> Ben daha da geç öğrendim gerçekten. <laughs> Bu kadar hızlı karar alıp uyguluyor olmamız tatlı.
Aslıcığım lütfen televizyonun sesini kısar mısın?
Televizyon sesini kısa. Ya bir şey sor.
Aslında buraya
Arkadaşlar ben yanlışlıkla Spotify'ı açmışım, özür dilerim. Evet, verebileceğimiz en doğru kararları vermişiz üçümüz de. <laughs> Ben henüz deneyimleyemedim.
Çok memnunuz bu kararımızdan.
Birisi restoran müdürü, <laughs> birisi de kaynak mühendisi.
Hatta Ebubekir o kadar memnun ki şu an sosyoloji okumaya karar verdi.
ben bu konuşmaya başlarken nereye bağlayacağımı şu anda hatırlayamadım ya. Hayır Aslı.
on dört ya da on altı K P S S ile girdi.
Hayır ya, ben iki bin on dörtte seksen üç aldım, atanamadım.
seksen iki ya.
Çünkü en son o kapatmıştı. Dördüncü atamada kapanmıştı. Çok eminim
Kaç aldım?
Hayır, seksen üç almadın ya.
ya, çok eminim.
seksen iki buçuk aldım.
<laughs> Tamam, o da seksen dört mü ne almıştı?
O kadar almadın ya.
Aldım, niye almadığımı düşünüyorsun ya?
seksen üç seksen dört.
Açar gösteririm şimdi bak.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Çıkar göster. Çıkar göster.
Ya bu ne alakası var? Abdülhamit nereden çıktı şimdi?
<laughs> Yine toplam I Q'muzun üç haneye ulaşmadığı bir gün.
Hayır. <laughs> Şimdi ben bir dakika.
<laughs> Bir gün.
Ben şeyi soracağım. Yani Abdülhamit ne alaka? <laughs> Şimdi savundum desem bir türlü, savunmadım desem bir türlü. Sana ne dedim? Siyasete bilmem neye girmeyeceğiz. Savunurum. Niye savunmayayım Abdülhamit'i? Ecdadım o benim.
Yeter.
Ya bir dakika, Abdülhamit nereden çıktı ya?
Bak anlatıyorum.
Ya.
Videoyu bilmediğin için böyle <laughs> bir...
Ay, şu, şu an yaşadığım şey çok manasız değil.
Gerçekten anlatamayacağım ya. Şey diyorlar mı acaba? Birbirlerine dönüp de böyle izleyenler. Babacığım bunlar ne içmiş ya?
Seni sevmişler. Halk seni seviyor Ebubekir.
Aslı sana iki tane yorum geldi şu an. Birisi Aslı'cım çok tatlısın Büşra Gür'den. Öbürü de İkbal'den Aslı Hanım ekrana çok yakışıyorsunuz demiş. Ama bak devam edeceğim bir saniye.
Konuyu edebilecek misin?
Yani öğrenciyken keşke şunu da yapsaydım ya da şunu da yapmasaydım. Mezun olduktan sonra şurada şu hamleyi kaçırdım ya da yanlış yaptım ya da eksik yaptım.
Bu, ne anlatabilirsin? Şu anda yani olduğun konumdan memnun musun, mutlu musun?
Ee, öncelikle çok güzel herhalde bütün programa konuşup bitirelim amacıyla bir soru sorayım dedim. Samet Arslan kim be?
Samet Arslan ki? Aa, İlay'ın ko- <laughs> Selam.
Evet.
Samet'in kim olduğunu şimdi anladım. Özür dilerim Samet. <laughs> Samet İlay'ın erkek arkadaşı. Yani şu an eşi.
Nasıl erkek arkadaşı dedim ben de, evli kadının.
Eşi eşi.
Allah'ım ya Rabbim. Rating aldık mı acaba bu gözyaşlarıyla, biraz bakayım.
Evet. Şu an moderatör olarak çağrıldım bu programa.
İlay hoş geldin. Biz yönetemiyorduk.
Seyirciler,
İlay Londra'da mısın?
ben Sheffield'dayım. Kocam Bey bana reji destek sağlıyor, farkında mısın? Açıklamalar evet var. Burada virüs mutasyona uğradı. Ee, çok hızlı yayılıyor. Burada nüfus çok yaşlı olduğu için ölümler de Türkiye'dekinden çok daha fazla. Yakalanan genelde ölüyor.
Ben dayanamayacağım artık ya.
Sağlık sistemi çok yavaş.
Gerçekten.
Aslı bir dakika, ne oldu oradan müdahale ettin anlayamadım. Bayıl Baygınlık mı geçirdin sen orada bir?
İlahi nasılsın ya? İyi gördüm ben seni bu sefer.
Ay ben gerçekten artık dayanamayacağım.
Evet.
Yani şu virüs bitmeli.
Abi yalnız biz bir konudan gidemiyoruz şu anda ya.
Sarper sen çok güzel bir şeyler soruyordun aslında.
<laughs> Ama hiçbir zaman gidemedik zaten.
Öncelikle seyircilere de söyleyeyim, ben de mühendisim. Şimdi evet, biz seçtiğimizde mühendislik e, puanları da yüksekti. İş bulma kapasitesi de yüksekti. Çalışma şartlarımız da güzeldi ama artık ne aldığımız paralar para, <laughs> ne alım gücümüz yüksek, ne güzel işler bulabiliyoruz, ne de bununla ilgili kendimizi mutlu hissediyoruz. Bu sebeple yurt dışına kaçan bir başka arkadaşımıza tekrar söz veriyorum. Mühendislik konusunda kazandığı para gerçekten para olan, en azından <laughs> alım gücü görece yüksek olan bir arkadaşımıza. Sarper Bey, bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet tabii yurt dışının maaşları daha iyi. Ama bu da şundan dolayı daha iyi. Bizim paramız değersiz olduğu için daha iyi. Böyle bir gerçek var.
Sarper e, yayından önce konuştuğumuz şeyleri de biraz da hatırlatmak ihtiyacı hissettim. On çerçevede yorum yaparsan sevinirim.
Yani şöyle tabii ki <clears throat> hepimiz bunun farkındayız. Çok daha e, önemliydi, kıymetliydi daha önce, on sene önce. Yani şu an maalesef e, her yer üniversite açıldı vesaire. Zaten bunları hepimiz biliyoruz. E, işte kontenjanlar arttı. E, yüzlerce, hatta belki binlerce, on binlerce mezun veriliyor. E, zaten iki yıldır, üç yıldır ekonomik kriz var. E, pandemi zaten
Bildiğim kadarıyla on altı bin inşaat mühendisi veriyoruz her sene. Mezun veriyoruz.
Her sene mi?
Hı hı.
Olabilir. Olabilir.
on altı bin inşaat mühendisi.
Şu an uydurdum bence sayıyı. Çok yüksek bir sayı bu.
Bence çok yüksek.
Evet, bana da öyle geldi, <laughs> geldi bir an. Niye bu kadar yüksek?
<laughs> İnşallah uydurmuşsun ya.
bin altı yüz müydü acaba?
<laughs> bin altı yüz.
Belki de bu yüzden işsizimdir.
Hayır.
Yok, bin altı yüz de çok düşük ama ya.
<laughs> Bunu da bir düşünmek istedim.
Sadece Erciyes veriyordur birinci öğretim, ikinci öğretim iki yüz öğrenci.
yüz altmış. Aynen. bin altı yüz az da
O zaman on altı bin verilir ki.
on altı bine ben şu an
on altı
on altı bin
ikna oldum
bin verilir ki o zaman. Tamam,
olabilir olabilir.
düşününce.
on altı bin oldu.
Ya ben İlhan sorusunu unuttum şu an.
Evet, ne düşünüyorsun? Yurt dışında çalışmak mı daha kolay, Türkiye'de çalışmak mı daha kolay? Gençler ne yapsın, yurt dışına mı kaçsın? Mesela ben şu an İngiltere'de kasiyerlik yapıyorum. E, Mekatronik mühendisliğini bir kenara bıraktım ve kasiyerim.
Ha,
Yemin ediyorum
E,
başladın mı işe?
hayalim ya. Hayalim.
Yalnız bu niye bizi mutlu etti?
Ben de kasiyer olmak istiyorum.
Gerçekten bu bizi mutlu etti ya.
başladım. Bir ara bir...
Senin orada kasiyerlik yapman bizi yani mutlu etmedi ama yine de güzel gibi geliyor kulağa bir yandan da.
Evet,
Güzel ya,
Ebu
evet.
güzel.
Bekir.
Çünkü
Ben ilk maaşını aldığında peki ne alabiliyorsun diye bir sordum yani. Hani kasiyerlikten kazandığı parayla ne alacaksın diye sorabildim.
evet, dün mesela aldım.
<clears throat>
Aynen, evet. Dün maaş aldım. Ee, ama tabii ki bunu söylemeyeceğim. Çok ağlamayın diye. <laughs> Ama gerçekten e, Türkiye'de aylık <laughs> mühendis olarak her gün altıda kalktığım ki görece iyi kazanan bir mühendisim. Ona rağmen o aldığım parayı şu an dörde falan katlamış vaziyetteyim.
Ee, peki İlay, yaşam standartlarını aldın şey yapabilir misin?
T L bazında ki haftanın on günü iş.
Aldığın parayla e, onun sana sağladığı yaşam standartlarıyla burada mühendislikten kazandığın paranın sana sunduğu yaşam standartları arasında peki nasıl fark var? Şimdi Sarper Tanzanya'da, bu arada benim bu kanalı gerçekten inşaat
Ha.
Bak detaya girme.
mühendisliği, bir dakika.
Detaya girme.
Tamam, sadece ülke, kıta vereyim. Tam Afrika'da. Ee, e,
<laughs>
neydi? Ne diyordum Aslı?
Sarper Afrika'da ve <laughs> ben buraya kadarını yakalayabildim.
Ben İnce Su'da mühendis olmayı hepsine tercih ederim.
Fakirlikten kulağın içine sokulan her kulaklık falan.
İnce Su'da çalışmayı, ben kendi memleketimde yaşamayı, burada kendi akrabalarımın, ailelerimin, çevremin arasında olmayı hiçbir şeye değişmem.
Evet. Ay! O kadar güldüm ki düştü telefonum.
Ben bir şey soracağım. Anıl Esmer Bey en son şey demiş.
Tekrar birlikte yaşıyor olmalıyız.
Ebubekir Bey, Sarper Bey'in sorularını cevaplar mısınız demiş.
Sarper?
Sarper Bey'in soruları neydi?
Sana bir takım sorular sordum ya.
Aa, çok güzel. Sen bir soru soruyordun aslında bir ara.
Evet. Fark etmeni sevindim.
Ee?
Ne sormuştun Sarper? Hemen cevaplayayım.
Soru?
Biz dokuzda başlayacağız dedik. Onu da bitireceğiz dedik mi?
Ama bence bitirelim.
Evet dedik ya.
Bir saat dedik.
Dedik dedik. Bir saat dedik. Yani dokuzdan bir saat sonra on yapıyor zaten.
Öyle mi? Matematiğini hep gurur duymuşumdur. Anılarımızı hatırlıyorsunuz. Boyner'deki anılarımızı.
<laughs> Tam olarak o geldi.
Boyner'e gitmiştik. Öyle bir matematik hesabı yaptı ki ben kasiyere bunun kopya çekmeden inşaat mühendisliğini kazandığını iddia etmek zorunda kaldım.
<laughs> Hayır bir dakika, anılara gireceksek ama. <laughs> Bence senin daha çok ve daha sık rezil olduğunu hatırlatmak isterim.
<laughs>
Efendim iyi akşamlar.